Şimdi barışın kapısını bulalım. Bu kapı ilim kapısıdır. Dünya İsra kapısı buradadır. Başkanlık dili burasıdır. Yağmurun yağışıyla birlikte bütün kötülüklerin aşılacağı bilinmekteydi. Ve barış kapılarını açtık burada. İslam olan insanın kelamı budur. Her bir insan Turan'dır, Kur'an'dır, kelamdır, hakkın kapısıdır ve şavkıyla mutlaktır. Dince değil, ilimce dilleniyorum burada. Eski dünyanın örtüsünü açtık, baktık. Herkes karşını kendinden ayrı tutuyor. Bu sıkıntıydı işte. Herkes tekse, herkes kerimse, herkes kalemse, ki nefret niye? Kim niye kendini herkesten öte sayıyor ki? Uzun zamandır planet burada bu yoğunlukta bu çok önemli çalışmayı öksüz kalmasın diye dinletiyor. Biz planete ölüyü diriltmeye değil, ilmin kelamı olmaya da değil, İmparatorluğun ilmini mutlak kullukla kodlamaya da değil, Hakka varıp hak olup tohum olmaya indik canlarım. Önü dünya planeti, ardı her an. Peki Kur'an ilim. Peki ilmin kalemi bir ses. İşte o ses her anı kodlayıp kayıtlayabilen ve yoğunluğu kat kat karanlığın aydınlığa kodlanışıyla dinleyebilen bir şavktır. Orada merdiven yok canlarım. Bilin ki dünya insanlığı hep kırklı çalışmalar yaptı bugüne kadar. İşte Kırklar Meclisi kuruldu. Hani nerede o meclis? İşgal altında mı? Hep işgalci olan işgal edilendir zaten. Peki dünya ne halde? Kırkların rıhtımda beklediği bir dünya yok artık. İsra olan kelam bütünün kültüdür ve dünya planeti kalem olarak her anı kodlayacak güçtedir. Arza arş olduk, yolu kodladık, mukaddes kitap olduk, bütünün kültü olduk ve çamur yoğurmayan bu meclis kini aşıp yolu bulanlara şavk oldu. Meşaleyi yaktık canlarım. Mikail kelam ve biz bu kelamı kodlayan İsra kapılarıyız. Bütüne hizmetçileriz biz burada. Önce dünya, orta kapı. Bu orta kapının her anı mutlak ama daha ötede mukaddime var. Onun üstünü örttüler, biz o örtülü üst kaydı açtık. Neredeydik? Her andaydık. Açtık, dinledik, dinledik, tahditleri kodlardan ayırdık, sura üfürdük. Öz görevi yaptık ve şimdi kürzi kapı açık.
Özgörevin ilmi burada. Kürzi kapı açık. Açtık o kapıyı. Herkes o kürzi kapının ilmi burada ve kutsal şavk diriliklere indi. Eser planet ve herkes o planet denilen kaydın dili. Kapıları açtık. Maya tuttu. Mukaddime dediler, mukaddimeyi kodladılar. Şimdi yağmur yağıyor. Ama farklı yağıyor burada yağmur. Nasıl yağıyor? Şavkla yağıyor. Herkesin kendi yoğunluğuyla yağıyor. Tohumlar kodlanıyor, kaynak kayıtlanıyor ilmi ve yani yağmur, şavk, ıslah kapısı, kutsal şarkı ve herkes meşaleyi kendi kaydı olarak kodlayacak. Ocak din, biz diri olanlarız. Ocak ötesi bir dildir dirilik ve ölüyü diriltmek budur işte. Ölülerin dirilişi denilen haldir bu. Ve kalem hak, yol haktır. Sıla özlemleri vardı yaşamda. Herkes kendini özlerdi. Bu sılaydı. Sılayı özlemekti aslında ve nesillerini hak etmediğinden o özlemle kodlanıyordu herkes. Şimdi kini aşıp yolu bulan, kendine varan artık sılası olmayandır ve o özlemlerini artık sonlandırmış olanlardırlar. Karşımıza insan denilen bir can çıktı. Adı Peker, adı Serpil, adı Bahar, Seher ve herkes, tek tek isim zikretmeyeyim, herkes. İşte canlar, siz osunuz. Önünüz öksüz kalmayan, yolunuz huzurlu kodlarla kayıtlanan, şavkınız hakkın sahasında ilim olan ve biz siziz canlarım. Kelam olan, her an olan ve hırsı aşıp yolu bulan, bütün kötülükleri aşanlar bugün buradalar. Hora kapısının herkese açıldığı ve yoğunluğun arttığı bugün mukaddes kitap insanlıktır. Bunu unutmayın. Bugüne kadar hep Tevrat dendi, İncil dendi, Kur'an dendi, Zebur dendi ve dendi de dendi ama hani nerede siyaha boyanış? Hani nerede şavkı kodlayış? Kıran, kırılan tek analar, sıkıntıyı aşıp yolu bulmadan, hırsı aşıp yol olmadan koruma altında tutulamaz kimse.
Ve bayanın tınısı kelam, hakkı kalemse bugün burada mutluluk kodlaması olacak. Biz sizden bunu bekliyoruz. Mutluluk kodlaması. Çorba pişti, afiyet olsun.